Şimdi genel itibariyle nelerle bunu anlayabiliriz sorusu tabii çok geniş çaplı bir soru. Biz spontane aklımıza gelenleri söyleyelim ama e, inanın o kadar çok ucu açık ki bu bugüne kadar karşılaştığımız duruma bakıldığı noktada terlemiyordur. Bir anda terlemeye başlıyordur insanlar. Örnek olarak söylüyorum. Koltuk altı e, terlemesi yoktu. Çok yoğun su gibi koltuk altım terlemeye başladı. Benim eskiden böyle bir şeyim yoktu. Terim kokmazdı. Ben asla kendi terimin koktuğunu bilmem. Kokmaya başladı. İşte ayaklarımda yanma, bileklerimde kasılma, diz ağrısı, sık idrara çıkma hiçbir sebebi yok. İdrar yollarında yanma gibi. E, ayağa kalktığımızda sanki bir boşluğa basıyorum hissi. Anlamsız gelecek kaygılarının içerisinde kaybolma duyguları. Ölüm korkusu, öldürülme korkusu, takip ediliyorum korkusu, halüsinasyon bulguları, uykusuzluklar, gece uykuda boşluğa düşme, yüksekten düşüyorum hissi, mide ağrısı, göğüs ağrısı, sırt ağrısı, sol kol ağrısı, kalp çarpıntısı, yutkunma sorunu, ruhsal yani mental şikayetlerle beraber anlamsız beden şikayetleri, beden hastalıkları ama yine tıbbi olarak hekimlerimizin bulgularını rastlayamadı. Tansiyonum çıkıyor ama sebep yok, örnek olarak söylüyorum. İşte şeker var, kaynağını bulamıyoruz. İltihaplı romatizma gibi bilmem ne. Yani bu tarz şeylerle çok ciddi ölçüde karşılaşıyoruz. E, mide ağrısı, göğüs ağrısı, sırt ağrısı, ense ağrısı, baş ağrısı, terleme, titreme, üşüme, tüylerimin diken diken oluşu, başımın bir tarafında yanma var ya da buz gibi, e, ellerinde titreme var. İşte ne bileyim bir bölümümde tüylerimin dipleri sanki her biri bir bir batıyor. İğnelenme, iğne batma, bıçak batma, saplantı, şiddet korkusu ya da şiddet gösterme korkusu, her an birisine zarar verme arzusu, öfkenin çok ciddi artmış olması ya da içinize kapanma duyguları, işte banyo problemleri, girmek istememe, banyodan bir an evvel çıkma arzusu, bunlar hep negatif duyguların beden üzerindeki tesirleridir. Eve girmek istememe, evden çıkmak istememe, hep böyle aklıma geldikçe söylüyorum size ama tabii bunlar çok, inanın bana çok küçük bir kısmı. Çok geniş ve çok geniş çaplı şikayetlerle beraber karşılaşıyoruz. Ama muhakkak diyoruz ki yani en başında gidin. Bakın en başında iyi bir psikoloğa giderseniz, bir psikiyatra giderseniz geriye dönüşü kolaylaştırırsınız nasibinizde varsa. Ama işte her şeye gideriz, bir buna gitmeyiz. Orada da vesvese, e sen deli misin diyor. Hayır değilsin. Gitmediğin için delisin diyebiliriz belki yani. Hatta yani hani bunu mecazi anlamda